Merhaba arkadaşlar, Rengarenk kanalına hoş geldiniz. Yeni bir magazin haberleriyle yine karşınızdayız. Zümrüt Anka'nın sevilen oyuncusu Alp Navruz, sevgilisi Ebru Şam'ın doğum gününü tebrik etti. Alp Navruz kendi Instagram sayfasının hikaye bölmesinden sevgilisiyle el ele tutuştuğu bir fotoğrafını paylaşarak nice güzel yaşlara, mutlu yıllar notunu düştü. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.